Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Bugün çift antrenman var. Sabah Trabzonspor tek çalışma yaptı. Saat 16 sularında da arkadaşlar ikinci çalışmasını Trabzonspor yapacak. Biraz şöyle söyleyeyim. 4 günlük izin vardı. Biliyorsunuz cumartesi günü son müsabakayı oynadık. Ardından Trabzonspor ilk antrenmanını dün akşam yani Perşembe akşamı gerçekleştirdi. Bu arada hepinizin cuması mübarek olsun. Onu da unutmayalım arkadaşlar. Şimdi 4 günlük antrenman, 4 günlük izin çok mu? Bu bana çok soruluyor arkadaşlar. Benim şahsi fikrim 4 günlük antrenman bir futbol takımı için çok. Niye çok onu söyleyeyim sizlere. Hani daha önceki dönemlerde 2 oldu, 3 oldu, 4 Fatih Tekke döneminde oldu. Daha önce de 4 günlük izin verilmiş. Hatta 5 olduğu günü de hatırlıyorum. Arkadaşlar bu tarz idmanlar, bu tarz milli aralar takımın bir arada çalışabilmek, eksiklerini giderebilmek adına önemli bir fırsat gibi görülür. Ama bir oyuncuya 4 gün izin verdiği zaman Perşembe, Cuma zaten bir maç oynasan 1-2 günlük bir antrenman avantajı sağlamış olursun. Bir de Trabzonspor'un şöyle bir dezavantajı var. Trabzonspor haftada bir maç oynuyor. Hani rakiplerimiz işte Beşiktaş olsun, Avrupa Kupası'nda yani Fenerbahçe, Galatasaray gibi Avrupa Kupası'nda olan bir takım olsa iki tane oynasak deriz ki ya oyuncular çok yoruldu. Gerçekten hak ettiler, dinlensinler biraz çünkü fizik kondisyon olarak da çok düşüyoruz. Oyuncularda biraz mental yorgunluk var. Eyvallah ama Trabzonspor tek maç oynuyor. Daha Türkiye Kupası maçlarımız bile başlamadı arkadaşlar. Bana çok sorulduğu için gündeme getirdim. Bana göre 4 yani 3 olabilirdi. Çünkü ne kadar çok tekrar yapılırsa, ne kadar çok yeni sistem üzerine ya da rakibi analiz üzerine çalışma yapılırsa o kadar çok hata saha içerisinde o kadar az hata yapılır arkadaşlar. Bunu da en azından böyle söylemiş olalım. Şimdi Türkiye arkadaşlar Süper Kupa biliyorsunuz biraz farklı bu sene. 4 yapılacak. Fenerbahçe ile Samsunspor, Galatasaray ile de Trabzonspor eşleşti. Maçların bir tanesi Gaziantep'te, bir tanesi Adana'da oynanacak. 5 Ocak ve 6 Ocak tarihlerinde. Tabii bizim maç Gaziantep'te mi yoksa Adana'da mı oynanacak henüz belli değil arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Tarih de belli değil ama sadece rakibimiz Galatasaray. Yani o dörtlü içerisinde en güçlü rakip bize düştüğünü söyleyelim. Yani Samsun olsaydı, Fenerbahçe biraz daha olsaydı şeydi ama şunu da diyebilirsiniz ya Galatasaray'la biz oynadık. Berabere kaldık. Bir puan aldık. Hatta biraz daha iyi olsak belki Galatasaray üstünlükte kurabiliriz diye diyebilirsiniz arkadaşlar. Doğrudur. Yani büyük maçlar karşısında bazı oyuncular ki büyük takımlarda oyuncular daha farklı motive olduklarını da görüyoruz. İnşallah Süper Kupayla tabii ki ligi taçlandırmamız çok önemli. Ama dediğim gibi iki ayaklı. Galatasaray'a geçseniz bile Samsun ya da Fenerbahçe'nin galibiyle oynayacağız. İnşallah tabii ki biz en azından yarı finale geçeriz. Adımızı finale yazdırırız. Bakalım Gaziantep tekrar olur mu? Galatasaray biliyorsunuz orada kaybetmiştik.
Geride bıraktığımız sezonun kupa finalini orada oynamıştık arkadaşlar. Bakalım bu kez dediğim gibi yarı finali en azından Galatasaray'ı eleyebilecek miyiz? Bunu da hep birlikte göreceğiz. Şimdi arkadaşlar sakat oyuncularda çok önemli bir gelişme yok. Ben Başakşehir maçında hani hem Savic'in hem de Batagov'un oynama ihtimalini çok zayıf gördüğümü söylemiştim. Oyuncular henüz topla birlikte çalışmalara başlamadılar ve haliyle de biraz Başakşehir maçından sonraki hafta dönüş olabilir ama şu oldu, oyuncu kendini iyi hissetti. Kendini denedi, ağrı yok, sızı yok, oynamak istiyor. Hoca da tamam derse bir erken dönüş olabilir ama hani bu tür sakatlıklarda arkadaşlar tekrar özellikle Savic için söylüyorum. Tekrar nüksetmemesi adına tabii ki oyuncunun tamamen iyileştikten sonra oynaması daha makul ve mantıklı gibi geliyor arkadaşlar. Bu arada yine en çok sorulan konulardan bir tanesi arkadaşlar bahis skandalı ile ilgili olarak. İşte hocalar var mı? Hocalarla ilgili olarak bir açıklama gelir mi? Arkadaşlar yani futbolcu oynuyorsa, başkan oynuyorsa oynayan hocalar da vardır diye tahmin ediyorum. Belki alt liglerde daha fazladır. Ama henüz bir dalgalanma yok. Bir dalgalanma gelir mi ben bekliyorum. Hani bu işin hakem kısmını hallettiler. Başkan kısmını hallettiler ama yine bazı başkanların da listede olduğu, onlarla ilgili de inceleme yapıldığı yönünde bir takım bilgiler var. Çünkü daha yönetici anlamında da hani yönetici anlamında da çok fazla bir isim paylaşılmadı. Belki oynamıyordur yönetici, onu bilemiyorum. Ama ben hoca nezdinde de özellikle alt liglerde hoca nezdinde de bir dalgalanma bekliyorum. Eğer oyuncu bir takımda 14 tane oyuncu oynuyorsa arkadaşlar orada herhalde bilmiyorum yani hoca bunların bilincinde midir, değil midir? Hoca işin içerisinde mi? Kendi takımlarına oynuyor mu, oynamıyorlar mı? Onu bilmiyoruz ama bizim cezalarımız dün itibariyle açıklandı biliyorsunuz. 3 ay Boran Başkan, 45 günde Salih Malkoç ceza aldılar. Tabii ki keşke hiç olmasaydı diyoruz ama maalesef böyle bir hatanın içerisine girdiler. Düşünmediler. Yarın bugün bu ortaya çıkar demediler. Bu yasak niye oynuyoruz kimse kimseye sorgulamadı arkadaşlar. Ama bundan sonra herhalde bu cezadan sonra artık oynamaya çok tenezzül edeceklerini tahmin etmiyorum. Trabzonspor Kulübü'nden dediğim gibi bir açıklama ben açıkçası bekledim. Yani oyuncularla ilgili olarak cezalar da açıklandı ama Trabzonspor Kulübü herhangi bir açıklama henüz yapmış değil arkadaşlar. Bekleyelim bakalım önümüzdeki günlerde bir açıklama olur mu, gelir mi? Bu bilgi de gelirse arkadaşlar sizlerle paylaşacağımızı en azından söylemiş olalım. Gelelim transferle ilgili detaylara. Şimdi arkadaşlar belki çok tekrara giriyoruz. Mevkiler belli. Hep aynı şeyleri konuşuyoruz ama isimler bazen değişebiliyor. Birazdan çok önemli bir stoper ismi. Süper Lig'de oynayan bir stopere Trabzonspor'un ilgilendiği iddiası var. Ama kulübü çok satma taraftarı değil. Şimdi oyuncunun birazdan ismini ve performansını açıklayacağım.
Diyeceksiniz ki arkadaşlar biz bunu neden yapamıyoruz? Çünkü 200 bin euroya alınan bir oyuncudan bahsediyoruz. Bugün Trabzonspor o oyuncu istese en az 5-6 milyon eurodan aşağı bir para istemeyecekler. Şimdi siz de diyeceksiniz ki bilgileri açıkladıktan sonra biz neden bunu yapamıyoruz? Bu soruyu bazen kendi kendimize arkadaşlar bizler de soruyoruz. İçeride ayrılıklar bekliyoruz. Visca Sikan üzerinden gidiyor. Olegbe kiralık verilir mi? Çünkü benim aldığım bilgi gerekirse tıkanırsak ki tıkanmaktan başka çaresi yok Trabzonspor'un kontenjan anlamında bazı oyunculardan kiralık olarak çıkış yapabiliriz gibi bir bilgi var ama burada bizim en çok başımızı ağrıtacak Muçi gibi duruyor. Beşiktaş geri almaz, kontenjan dolu, sana sezon sonuna kadar vermiş. Üçüncü bir takıma gitme şansı yok. Orada bizi biraz zorlaştıran bir durum söz konusu. Beşiktaş geri alsa hani iki takım bir problem değil ama ben alacağını zannetmiyorum. Çünkü Sergen'in açıklamalarını hep birlikte okuduk Muçi ile ilgili olarak. İşte dediğim gibi bazen çok acele bizi hataya sürükleyebiliyor. İşte şimdi de düşünüyoruz ki ya bu adamı nasıl göndereceğiz? Buna nasıl kontenjan açacağız? İşte stoperde sakatlarımız var. Acil stoper lazım. Acil bir kanat forvet lazım. Acil bir sol bek lazım gibi bir takım ihtiyaçlarımız var. Ama çok hesap etmeden yaptığımız transfer politikaları bizi öyle bir noktaya getiriyor ki küt önümüze bir set örüyor. Orada kalıyoruz arkadaşlar. Yani bugün Trabzonspor'un planlamasında 4 tane oyuncu var. 4 mevki var arkadaşlar. Bir sol bek, bir stoper, bir orta saha 8-10 oynayan, bir de sağda solda oynayabilen bir kanat forvet. Soruyorum size, yani matematik yapalım. Kimi gönderebiliriz? Bu şu anda hani Sikan'ı kiralık verdik. İkinci ihtimal Visca dedi ki ya yarım sezon daha senin vardı ama al paranı ya da işte gidebiliyorsan seni erken gönderelim. O da dedi ki ya tamam yıllardır buradayız. Tamam bir yarım sezon erken gideyim dediğini farz edelim arkadaşlar. Olegbe gider mi? Yeni gelmiş bir oyuncu. Çok zor. Avrupa'dan bir takıma gider mi? Orada oynadık mı? Onu çok bilmiyorum arkadaşlar. Üçüncü bir transfer izni var mı? Sezon başı geldi ama orada maç oynadı mı Olegbe onu hatırlamıyorum. Oynamış da olabilir. Oynamış da olabilir, onu söyleyeyim sizlere. Haliyle burada biraz sıkıntılı bir sürece doğru gidiyoruz. 4 tane biz mevki bakıyoruz ama içeride en fazla gönderebileceğimiz oyuncu sayısı 2. Artı Nwakaeme'yi. Nwakaeme gelecek gibi oynuyor. Gelecek gibi davranıyor. Takımın bir parçası gibi görüyor. Hoca da istiyor yalnız iyi bir Nwakaeme. Sorunsuz. Sağlığı yerinde olan bir Nwakaeme de bekleniyor. Durum böyle olunca arkadaşlar Trabzonspor'un işi çok kolay değil. Planlama 4 ama 2 olur mu? 3'ü zorlar mı? Nwakaeme olayı ne olur? Onu dediğim gibi belki Nwakaeme tamamen iyileşip takım antrenmanlara başladığı anda Fatih Tekke'nin vereceği bir kararla önümüzdeki günlerde net bir şekilde arkadaşlar ortaya çıkacağını da söyleyelim.
Şimdi gelelim arkadaşlar stoper iddiasına. Trabzonspor'un Samsunspor'un 26 yaşındaki Hollandalı stoperi Rick van Drongel'le ilgilendiği yönünde bilgiler var arkadaşlar. İddialar var. Şimdi oyuncu 26 yaşında, 1.88 boyunda. Bu sezon 17 maçta görev yaptı. Toplamda 2 gol 1 asiste katkı sunduğunu söyleyelim. Samsunspor oyuncuyu Union Berlin takımından 200 bin euro. Evet, komik. Yani 200 bin euroya, bakın iddia ediyorum, Trabzonspor'a bir stoper önerin. Fiyatı 200 bin euroya değil. İzlenmez, bakılmaz. 200 bin euroya oyuncu mu olur ya derler. Biz almayız. O kesinlikle kötüdür. Geçmişte bunları yaşadık. Mevcut dönemi kastetmiyorum. Oyuncu önermelerinde işte 300 bin euro bonservisi var. Hadi ya 300 bin euroluk oyuncu çok ucuz ya, iyi değildir gibi bir yorum yapıldı. Bize de böyle bir şey gelseydi belki geçmişte böyle derdik ama 200 bin euroya Union Berlin takımı bunu aldı. Union Berlin 500 bin euroya oyuncuyu transfer etti. Çeşitli Alman kulüplerinde oynadı. Oyuncu çok sıçrama yapamadı. 500 bin euroya Union Berlin'in aldığı oyuncuyu Samsunspor'a Drongel'i 200 bin euroya sattılar arkadaşlar. 2028 yılına kadar oyuncunun Samsunspor Kulübü ile sözleşmesi var. Çok sıcak bakılmıyor çünkü bir kadro kurduğunuz zaman istikrarı yakalayabilmek adına arkadaşlar bazen tabii ki oyuncuyu satmamak adına direnmek lazım. Ama eğer ekonomik anlamda sıkıntınız varsa, paraya ihtiyacınız varsa, iyisini daha uygun şartlarda bulduysanız, satacağınız oyuncudan ciddi bir gelir elde edecekseniz bazen oyuncuların satışlarına izin verilebilir. Ama bu sirkülasyonda, bu çarkın etrafında arkadaşlar şunu hazırlamak lazım. Ben stoperimi veriyorsam mutlaka aynı ayarda bir tane stoper ya benim kadromda olacak ya da bir şekilde bulup kadroma daha uygun şartlarda satacağım. Yani örnek veriyorum, Samsunspor oyuncu bize sattığı rakama bir stoper bulacaksa neden riske girsin ki? Hazır bildiği, tanıdığı, iyi de giden bir stoper olması sebebiyle Rick van Drongel'le Trabzonspor'un ilgilendiği iddiaları var. Stoper arıyoruz. Tabii bu ligi tanıyor olması, bu ligde oynuyor olması avantaj mı? Elbette avantaj arkadaşlar. Uyum sorununu da Türkiye ile ilgili aşmış görünüyor oyuncunun performansına bakıldığımız zaman. Ama dediğim gibi Samsun çok oyuncu bırakma taraftarı değil. Benim aldığım bilgi bu yönde. Ama olur da ileride Trabzonspor reddedemeyeceği bir teklif verir. Samsunspor'da devre arasında bir tane stoper bulursa bir ihtimal bu transfer gerçekleşebilir ama hiçbir takım iyi giderken kadrolarını bozmaz. Riske girmez arkadaşlar. Ve devre arasında açık ve net söyleyeyim çok fazla transfer de yapılmaz. Ama biz maalesef sezon başı transfer planlamamızı doğru yapmadığımız zaman biz hala 8-10 diyoruz. Aldık mı o bölgeye oyuncu aldık. Biz hala kenar forvet diyoruz. O bölgeye oyuncu aldık mı? Aldık. Oleg Bey aldık ama hala Oleg Bey aldık ama hala biz aldığımız bölgelere transfer yapma gayretimiz var arkadaşlar. İşte bu yüzden sezon başı planlamamızın çok oturmadığını söyleyebilirim. Ha, çok kötü dersem haksızlık yapmış olurum. Bu transfer döneminde Olay gibi bir oyuncu kadroya katıldı.
Yani gençleştirme anlamında hoca, Fatih Hoca Buşari'yi çok övüyor ama nedir? Henüz oyuncu ile ilgili bir bilgi sunabilmek adına çok yeterli donanım yok. Neden? Çok oynamadı. İki maç kart cezalısıydı. Oyuncu 10 dakika, 20 dakika, 25 dakika yani 3-5, 3 defa 5 defa ayağına top gelen bir oyuncunun özellikleri açısından iyidir ya da kötüdür demek bana da yakışmaz. Doğru bir durumda olmaz diye düşünüyorum. Ama gençleştirme anlamında bugün para edecek oyuncularımız var mı? Var. Genç bir kadro kurduk mu? Kurduk. İşte bunu iyi harmanlamak lazım. Tecrübeli isimler de var. Ama dediğim gibi sezon başında özellikle kanat forvet transferi ve 10 numara transferinde Trabzonspor'un şu anki görüntüsüyle bakın belki toparlarlar, belki iyi şeyler ortaya sunabilirler ama hani bir oyuncunun iki maç performans düşüşü olur anlarım. Ama şöyle zikzak olur. İki kötüyse bir iyi olur. Ama Oleg Bey ilk hafta dışında yok. Muçi hiç yok. Hani alıp sana maç kazandıran, sırtlayan, oyuna sonradan girdiği zaman skora katkı yapan bir oyuncu görüntüsü de değil Muçi. Olegbe de keza öyle. Haliyle iki tane yeni aldın. Yabancı kontenjan olarak kontenjanını tıkadı iki tane oyuncuyu şimdi nasıl göndereceksin? Biri yeni. Gitmek istemeyebilir. İkincisi kiralık. Sezon sonuna kadar Beşiktaş oyuncuyu geriye almayacağı gibi oyuncuyu da üçüncü bir kulübe satma şansın yok. Ya da kiralama şansın yok. Bilmiyorum Trabzonspor bu aralıklarda bu sıkıntılı süreçte kaç transfer yapabilir? Hedefte 4 var ama 2 ile de kalabiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi bakın Nwakaeme artı 1 olursa belki bir transfer yapacak Trabzonspor. Gönderemediğimiz noktada Nwakaeme geldiği zaman 3 tane oyuncu gidecek ki 2 tane oyuncu gelsin. Bunu da hesaba katmak lazım diyelim. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.